Yuri Gagarin'in uzaydan onu ilk gördüğünde söylediği gibi, dünya mavi ve çok güzel, harika görünüyor. Heybetli gemileri yukarıdan küçücük görmek, ulaşılabilir deneyimler arasında en eşsiz olanı. Peki onlara aşağıdan bakmak? Bu her haliyle heyecan verici bir deneyimdi. Şimdi bunu bir şekilde size anlatmak zorundayım. Bir videoyu, bir belgeseli, hatta bir filmi bile iyi yapan şey, derdini iyi anlatmasıdır. O şey her neyse. Umarım bu sizin için iyi bir video olur.
Bakın ne yaptım? Kapattım hemen tüpümü. Hafif şöyle bir düzelttim birinci kademeden. O-ring'i tam olarak girdiğinden emin olduktan sonra da açtım tekrar tüpü, baktım, denedim.
Yeni dünyalar keşfetmeden önce orada nasıl hayatta kalacağıma dair öğrenmem gereken şeyler var.
Şunu sonuna kadar başlattım. Tamamen çevirdim.
Daha önce hiçbir dalış tecrübesi bulunmayan biri olarak önümdeki yol gözümde çok büyüyor.
Ancak önemli olan şu. Acil durumda bunu çıkarabilmek.
Ancak yola çıktığımda her şey düşündüğümden çok daha hızlı ilerleyecek.
Çünkü bakın çektiğinizde çıkacak. Önemli olan bu.
Denizin dibinde yatan bir Airbus A300'ü görmek için Kuşadası'ndayım. 2016 yılında bu kanalın ilk videolarından birinde onun batırıldığı haberini vermiştim bu ekranlardan size. Yıllar sonra ona dokunmaya geldim.
Kuşadası Airbus A300 batığı 2016 yılında Aydın Büyükşehir Belediyesi Sayın Özlem Hanım'ın katkılarıyla ve desteğiyle Kuşadası'nda batırıldı. Yapay resiflerin bilinen iki amacı var. Birincisi tabii ki su altındaki habitatı zenginleştirmek. İkincisi de dalış turizmine katkı olsun diye içine yapay resifler konmak.
Hocam 0 metre dedi. Ben şu an takip ediyorum. Tamam. <laughs> O en önemlisi değil.
Ya şimdi zaten bu Airbus A300 uçak batığının batırıldığı derinlik 18 metre. Yani başlangıç seviyesindeki her dalıcı oraya dalış yapabilir. Başlangıç seviyesine, sertifikasına sahip olabilmek için en az bir 3 günlük eğitim almak gerekiyor. Bu eğitim sonrasında eğer ki her şey başarılı bir şekilde gerçekleştiren dalıcılar sertifikalarına sahip olurlar ve Airbus A300 uçak batığına dalış yapabilirler.
Su altında başımıza gelebilecek acil durumlara karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Maskemize dolan suyu boşaltabilmemiz, hava paylaşımı yapabilmemiz, hatta bütün ekipmanlarımızı metrelerce derinlikte çıkarıp tekrar giyebilmemiz. Hiçbiri göründüğü kadar kolay değil ama düşündüğünüz kadar zor da değil.
Ama bunları yapabilmek, su altında yaşayabileceğimiz aksiliklere karşı önlem alabilmek demek. Yani sağlıklı kalabilmek demek.
Aşağı yukarı bir saat falan değil mi?
Evet.
Suyun altında kaldık.
Tam olarak 59 dakika oldu.
59 dakika.
Evet.
Aslında birçok noktada şeye benziyor ya.
Evet.
Havacılıktaki bir aktiviteyi yapmaya benziyor. Yani onun gibi birçok işte kuralı kaidesi var.
Evet.
Disiplin, yani güvenlik için aslında disiplin en başta geliyor.
Aynen. Bazı uyulması gereken kurallar var.
Kurallar var.
Bunları uyguladığımız takdirde hiçbir sorun yaşamadan güvenli güvenli, keyif alarak dalışları yapabiliriz.
Kesinlikle.
Metrelerce derinlikte olmakla metrelerce havada olmak arasında benzer çok nokta var. Her ikisi de yüksek disiplin gerektiriyor. Her ikisi de insan anatomisini zorluyor. Her ikisinde de hata toleransı çok düşük. Ve en önemlisi, her ikisinde de işinizi doğru yaparsanız karada olduğunuzdan çok daha güvendesiniz. Sanırım iyi bir öğrenciyim. Günlerdir 18 metrede yatan Airbus'a dokunmanın hayaliyle elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ve sonunda onunla buluşmaya hazırım.
Türkiye'nin cennet köşelerinden birindeyiz. Kuşadası sahillerindeyiz. Tam altımızda, evet, bir yolcu uçağı için bunu söylemek ilginç. Tam üstümüzde falan demem gerekiyordu ama bu sefer tam altımızda yaklaşık 18 metre derinlikte bir Airbus A300 duruyor. Bu uçak 1980 yılında üretilmiş, Olimpik Hava Yolları için üretilmiş bir uçak. Uzun yıllar yolcu uçağı olarak kullanılmış. Daha sonra kargo uçağına çevrilmiş ve 2012 yılında da hurdaya ayrılmış. Yaklaşık 4 sene hurda olarak bekletildikten sonra 2016 yılında Kuşadası sahillerine hem yapay resif olması için hem de dalış turizminde değerlendirilmesi için batırılmış. Bu uçak, yani birazdan yanına gideceğimiz 18 metre derinlikteki bu uçak, yapay resif olarak ve dalış turizminde kullanılmak üzere batırılan dünyadaki en büyük uçaklardan birisi. Uçak 18 metre derinlikte bulunuyor. Yani birkaç günlük eğitimle siz de bu dalışı gerçekleştirebilirsiniz. Daha öncesinde herhangi bir dalış tecrübeniz yoksa, yani yüzmeyi biliyorsanız sadece birkaç günlük eğitimden sonra siz de bu dalışı gerçekleştirebilirsiniz. Benim eğitimlerim tamamlandı. Ben birazdan o uçağın yanına ineceğim. Hem gördüklerimi elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Hem de aslında hissettiklerimi heyecanlı size aktarmaya çalışacağım. Umuyorum ki bunu başarabilirim. Hazırlıklarımız neredeyse tamam. Birazdan dalacağız. Uçağın yanında görüşmek üzere.
Şimdi neredeyiz? Kuşadası Airbus A300 batığın olduğu yerdeyiz. Burası sahile. Gördüğün gibi çok yakın. Yaklaşık 300 metre uzaklıkta. Uçak 18 metre derinlikte. Biz şu an pozisyon olarak uçağın sol kanatının üstündeyiz. İki tane şamandıramız var. Birisi uçağın kıçına iniyor. Bizim bağlı bulunduğumuz yerde uçağın sol kanadına iniyor. Uçak ne tarafta? Uçağın burnu açığa doğru, yaklaşık kuzey batıya doğru. Kuzey batıya doğru.
Biz referans şamandıramızın ipini referans alarak yaklaşık 18 metre aşağıya doğru yavaş bir iniş gerçekleştireceğiz. Yüzerliğimizi ayarlayarak. Daha sonra 15 metrelerde iyice nötr pozisyona gelip uçağın kanadından başlayarak uçağın burnuna doğru pencerenin yan tarafından bir oval yapıp uçağın burnundan dönüp uçağın sağ yolcu kapısından uçağın içine gireceğiz. Daha sonra uçağın pilot kabinine bakabiliriz. Ve geri dönüp uçağın kıç tarafına doğru dalışı devam ettirebiliriz. Uçağın kıçı yaklaşık 2 yıl önce kışın kırıldı. Bir kırım yaşadı uçak ve uçağın kıçı açık pozisyonda. Bayağı büyük.
Anladım.
Dolayısıyla ışık olacağı için tabii bunu aşağıda kırıldı.
Bulunduğu yerde kırıldı yani aşağıda.
Biz uçağı bütün olarak 2016 yılında bütün olarak batırdık.
Anladım.
Ancak 2-3 yıl önce de uçak kışın kırıldı. Ama kıçı da yine uçağın sol tarafında. Aslında tam bir enkaz görüntüsünde şu an. Yine dalgıçlar için aynı zamanda kıçındaki kırık bir ışık oluşturduğundan dolayı bir referans veriyor ve oradan çıkabiliyoruz. Oradan çıktıktan sonra da diğer kanata doğru, yani sağ kanada doğru dalış devam edecek. Derinlik 18 metre ve daha sonra tekrar hava kontrolümüzü yaparak ve dekompresyon limitlerini dalış bilgisayarı kontrol ederek zamanımız el verdiği müddetçe uçağı keşfetmeye devam edeceğiz. Burun tarafına, bu sefer üst tarafına geçerek dalışı uçağın kıçına doğru, yine kırım olan tarafına doğru keşfetmeye devam edebiliriz.
Anladım.
Daha sonra yine dalışı bitireceğimiz zaman referans noktamıza tekrar geri dönüyoruz ve yavaş bir şekilde yükselerek yaklaşık 5 metrelerde 3 dakika emniyet beklemesi yaparak dalışı bitiriyoruz.
Kayıt değil mi? Hadi bakalım başlıyoruz.
Avrupalı uçak üreticisi Airbus'un ürettiği 105. Airbus. O bir A300, 1980 yılında Yunan Olimpik Hava Yolları için üretilmiş ve 19 yıl boyunca yolcu uçağı olarak kullanılmış. 1999 yılında kargo uçağına dönüştürülmüş ve 13 yıl daha kargo uçağı olarak kullanılmış. 2012 yılına gelindiğinde kal edilmiş ve hurda olarak 2016 yılına kadar Sabiha Gökçen Havalimanı apronunda bekletilmiş. 2016 yılına gelindiğinde ise Kuşadası'nda şu an bulunduğu bölgeye batırılmış ve o günden bu yana balıkların yeni evi, dalgıçların yeni heyecanı olarak hizmet vermeye devam ediyor. İlginç deniz canlılarıyla karşılaşmak, yani bunları ilk kez görmek kesinlikle bu işin en heyecan verici ve en keyifli kısmı. Daha sonra uçağın burun kısmına geçiyoruz ve fotoğraf çektiriyoruz.
5 yıldan uzun süredir denizin dibinde olmanın yıpratıcılığı her yerde kendini belli ediyor. Sağ ön kapıdan içeri girdiğimizde artık iskeleti duran jump seat'ler bizi karşılıyor. Eğitmenlerimin gözetiminde kokpite de giriyorum. Buraya havada girmek ne kadar zorsa denizin altında girmek de bir o kadar zor. Uçak denize batırıldıktan sonra kırılan arka kısmına doğru ilerliyoruz. Manzara inanılmaz. Burası gerçekten balıkların yuvası olmuş. Kuyruktan dışarı çıktığımızda doğal bir enkaz görünümüyle karşılaşıyoruz. Burayı bu haliyle görmek bir başka etkileyici.
Turumuzu bitirdikten sonra yukarı çıkışımız başlıyor. Belli metrelerde, belli sürelerde beklemek durumundayız. Yeryüzüne bambaşka bir deneyim yaşamış olmanın mutluluğuyla ulaşıyoruz.
Geldik bir dalışın daha sonuna.
Dönüş yolundayız. Şimdi yeni dalışlar için enerji toplama vakti.
Evet dostlar, benim için muhteşem bir deneyimdi. Böyle 18 metre derinlikte dev bir Airbus A300'ü görmek sahiden bambaşka. Dediğim gibi kısa bir eğitimle siz de aynı deneyimi yaşayabilirsiniz. Bence mutlaka planlarınız arasına ekleyin. Gelin Kuşadası'na, bu deneyimi yaşayın. Kuşadası Belediyesi'ne de desteklerinden dolayı, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben çok mutluyum, çok pozitifim şu anda. İnşallah isteyen herkes de bir şekilde bu deneyimi yaşar. Evet, yepyeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kuşadası'ndan hepinize selamlar, sevgiler, güle güle.